Biliyor muydunuz ki orta yaşlı yetişkinlerin %80'den fazlası gizlice magnezyum eksikliği çekiyor? Geceleri kalbiniz çarpıyor, uykunuz dinlendirici gelmiyor ve vücudunuz sürekli yorgun. Oysa tüm test sonuçlarınız normal çıkıyor. Çoğu kişi bunun sadece stresten veya yaşlanmadan kaynaklandığını düşünüyor. Ancak gerçek şu: bu semptomların arkasında çoğu doktorun tespit edemediği gizli bir suçlu yatıyor. Küçük bir eksiklik bile kalbinizin düzensiz atmasına, kan basıncınızın dalgalanmasına, sinirlerinizin gerginleşmesine ve enerjinizin tükenmesine neden olabilir. Bu videoda daha iyi uyumanıza, kalbinizi düzenli tutmanıza ve zihninizi temizlemenize yardımcı olacak 3 magnezyum açısından zengin gıdayı açıklayacağım. Vücudunuzun sessizce çığlık attığı bir sır. Sonuna kadar izleyin. Farkı sadece birkaç gün içinde hissedeceksiniz. Genellikle göz ardı edilen magnezyum, kalp sağlığı ve sinir sistemi dengesinde hayati bir rol oynar. Neden kalsiyum veya potasyumla karşılaştırıldığında nadiren tartışıldığını sorabilirsiniz. Her kalp atışı, kalp hücrelerinizdeki küçük elektriksel sinyaller tarafından yönlendirilen, dikkatle koreografisi yapılmış bir ritimdir. Magnezyum, her sinyalin sorunsuz ve istikrarlı akmasını sağlayan, kalbinizi mükemmel bir uyum içinde tutan sessiz bir orkestra şefi rolünü oynar. Vücudunuzda yeterli magnezyum yoksa, bu düzenleyici düzgün çalışamaz. Elektriksel sinyaller düzensizleşebilir. Bazı sinyaller çok erken, bazıları çok geç ve bazıları da öngörülemez şekilde ateşlenebilir. Sonuç, çarpıntı, kalp atışınızın alışılmadık şekilde farkında olma, erken atımlar veya göğüste bir vuruntu hissidir. Daha şiddetli vakalarda magnezyum eksikliği, düzensiz kalp atışı olan aritmiye katkıda bulunabilir. Kapsamlı tıbbi araştırmalar, diyetlerinde yeterli magnezyum tüketen bireylerin, eksik olanlara kıyasla yüksek tansiyon ve çeşitli kardiyovasküler hastalık riskinin önemli ölçüde daha düşük olduğunu göstermektedir. Harvard Tıp Okulu tarafından yayınlanan çalışmalara göre, magnezyum kan damarlarını gevşetmeye, vasküler direnci azaltmaya ve kalp ritmi stabilitesini iyileştirmeye yardımcı olur.
Zaten kalp rahatsızlıkları veya hipertansiyonu olanlar için orta düzeyde magnezyum takviyesi kalbin üzerindeki iş yükünü azaltabilir ve önemli bir destekleyici rol oynayabilir. Magnezyum, genellikle kalsiyum ve potasyum tarafından gölgede bırakılarak radarda düşük uçar. Birçoğu güçlü kemikler için kalsiyuma odaklanırken, çok azı kalsiyumun gerçekten çalışması için magnezyuma bir ortak olarak ihtiyacı olduğunu fark eder. Kalbinizin ritmi için magnezyum sadece önemli değildir. Her atışı sabit ve dengede tutan sessiz güçtür. Magnezyum, neredeyse her hücrede ve dokuda bulunan sessiz bir güç merkezidir. Enerjiyi destekler, kan şekerini düzenler, sindirime yardımcı olur ve sinirlerin sorunsuz çalışmasını sağlar. Perde arkasında magnezyum, vücudunuzu uyum içinde tutan yüzlerce hayati süreci sessizce yönetir. Kalbinizin, sinirlerinizin ve kaslarınızın her gün bilmeden eksikliğini çekebileceğiniz tek bir minerale güvendiğini hayal edin. Bu mineral magnezyumdur. Kalp bir iple çekildiği için atmaz. Bunun yerine hücrelerin içinde ve dışında hassas bir elektrolit dengesine güvenir. Potasyum, kalsiyum ve magnezyum, bu üçü sabit ve düzenli elektriksel sinyaller üretmek için birlikte çalışır. Kalsiyum, hızlandırıcı gibi davranır, kalp kasının kasılmasına yardımcı olur. Magnezyum ise fren gibi davranır, kalp kasının gevşemesini ve bir sonraki atış için sıfırlanmasını sağlar. Magnezyum olmadan bu denge bozulur ve kalp ritmini korumakta zorlanır. Ara sıra çarpıntı, açıklanamayan yorgunluk veya huzursuz geceler yaşıyorsanız, magnezyum bu semptomların arkasındaki sessiz faktör olabilir. Yeterince aldığınızdan emin olmak, düşündüğünüzden daha basit ve daha etkili olabilir. Ancak hızlandırıcı ve fren düzgün çalıştığında, kalp ritmik ve istikrarlı bir şekilde birbiri ardına atabilir. Magnezyum fren görevi görür. Eğer eksikse kalsiyum iyonları hızlandırıcı, aşırı miktarda kalp hücrelerine hücum eder ve kalbin aşırı heyecanlanmasına ve gerginleşmesine neden olur. Böyle bir durumda sorunların ortaya çıkması şaşırtıcı değildir. Genellikle hafife alınan magnezyum kalbinizi sessizce korur. Kalp atışınızı sabitler, kan basıncını hafifletir, damarları gevşetir ve hatta kaygılı sinirleri yatıştırır.
Birçok orta yaşlı ve yaşlı yetişkin için bu mütevazı mineral, yüksek tansiyon, düzensiz ritimler ve huzursuz geceleri yönetmede önemli bir rol oynar. Sadece bunu mu sessizce etkiliyor olabilir? Magnezyum en iyi kalbi desteklemesiyle bilinir. Ancak etkisi tüm vücuda yayılır. Birçok gizemli ağrı ve zayıflık aslında gizli bir eksikliğe işaret ediyor olabilir. Örneğin, kemikleri ele alalım. Sadece kalsiyum kemik erimesini önlemek için yeterli değildir. Magnezyum, kalsiyumun temel ortağı olarak görev yapar, vücudunuzun onu emmesine ve ihtiyaç duyulan yere yerleştirmesine yardımcı olur. Kalsiyumu tuğla, magnezyumu ise çimento olarak düşünün. Onsuz en güçlü tuğlalar bile sağlam bir ev oluşturamaz. Araştırmalar, magnezyum seviyeleri düşük olan bireylerin daha kolay kırılan kemiklere ve daha yüksek kırık riskine sahip olma olasılığının daha yüksek olduğunu doğrulamaktadır. İkincisi, kan şekeri seviyeleriniz istikrarsızsa magnezyum eksik parça olabilir. Magnezyum, kan şekeri düzenlenmesinde ve insülin fonksiyonunda kilit bir rol oynar. İnsülin için bir yağlayıcı veya katalizör görevi görür. Yeterli magnezyum olmadan insülin verimliliği düşer, kan şekeri dalgalanmaları riskini artırır. Bu, özellikle diyabetli bireyler için önemlidir. Magnezyum takviyesi, insülin duyarlılığını artırarak vücudun glikozu daha etkili bir şekilde düzenlemesine yardımcı olabilir. Bazı çalışmalar, yeterli magnezyum alımını sürdüren aşırı kilolu kadınların gelecekte yaklaşık %20 oranında tip 2 diyabet geliştirme riskini azaltabileceğini bile göstermektedir. Magnezyum, huzursuz gecelerinizin ve öngörülemeyen kan şekerinizin arkasındaki gizli faktör olabilir mi? Üçüncüsü, kötü uyku ve sık sık kaygı da magnezyum eksikliğiyle bağlantılı olabilir. Günümüz toplumunda uyku sorunları birçok kişiyi etkilemektedir. Yaşlandıkça geceleri uykusuzluk çekmek ve gün boyunca açıklanamayan sinirlilik ve kaygıyla birlikte yorgunluk hissetmek kolaylaşır. Araştırmalar, magnezyumun sinir sistemi ve zihni sakinleştiren nörotransmitterlerin düzenlenmesiyle yakından bağlantılı olduğunu göstermektedir.
Yeterli magnezyum alımını sağlamak, uyku kalitesini artırabilir, gece huzursuzluğunu azaltabilir ve ruh halini dengelemeye yardımcı olabilir. Magnezyumun beyin üzerinde doğal bir sakinleştirici ve rahatlatıcı etkisi vardır. Beynin gürültüyü azaltmasına ve uyarılmayı tetikleyen nörotransmitterleri düzenlemesine yardımcı olarak zihnin gevşemesine ve uykuya dalmanın kolaylaşmasına izin verir. Tersine, magnezyum seviyeleri düşükse, beyin yüksek uyarılabilir durumda kalır, duygusal dalgalanmalar güçlenir ve uykuya dalmak zorlaşır. Bu da kronik sinirlilik, huzursuzluk ve gündüz yorgunluğuna yol açabilir. Basit bir mineral, zihninizi sakinleştirmenin ve sonunda dinlendirici bir uyku çekmenin anahtarı olabilir mi? Magnezyum bu kadar önemli olduğuna göre eksiklik riski en çok kimlerde var? Kardiyovasküler sorunları olan dostlar için magnezyum seviyelerinin izlenmesi özellikle kritiktir. Bunu en çok ihtiyaç duyulan zamanda destek sağlamak gibi düşünün. Birçok kişi genellikle farkında olmadan magnezyumu diğerlerinden daha hızlı kaybeder. Aşağıdaki 4 grup özellikle yüksek risk altındadır ve magnezyum alımlarına özel dikkat göstermelidir. Birinci kategori, yüksek tansiyonu olan kişiler. Magnezyum doğal bir kan damarı gevşeticisidir. Zaten hipertansiyonunuz varsa, magnezyum vücudunuzdan sessizce tükeniyor olabilir. Araştırmalar, magnezyum eksikliğinin sodyum, potasyum ve kalsiyum gibi elektrolitlerin dengesini bozduğunu göstermektedir. Bu dengesizlik, kan damarlarının kasılmaya ve gerilmeye daha yatkın olmasına neden olur. Bu da kan basıncını yükseltebilir. Magnezyum, damarları gevşetmek ve vasküler direnci azaltmak için çalışarak basıncın doğal olarak düşürülmesine yardımcı olur. İkinci kategori, orta yaşlı ve yaşlı yetişkinler. Yaşlandıkça sindirim ve besin emilimi dahil olmak üzere vücut fonksiyonları giderek azalır. Bağırsaklarda magnezyum emilimi yaşla birlikte azalır. Aynı zamanda yaşlı yetişkinler genellikle hipertansiyon, diyabet veya metabolik bozukluklar gibi kronik durumlara sahiptir. Bu da magnezyum gereksinimlerini artırır. Bir yandan emilim azalır, diğer yandan ihtiyaçlar daha yüksektir.
Bu kombinasyon genellikle önemli bir magnezyum açığına neden olur. Birçok yaşlı insan günlük olarak reçeteli ilaçlarını almayı hatırlarken magnezyum takviyesini göz ardı eder. Bu da kardiyovasküler, iskelet ve sinir sistemlerini zamanla savunmasız bırakır. Üçüncü kategori, sık egzersiz yapan veya çok terleyen kişiler. Ter sadece su değil, aynı zamanda magnezyum dahil olmak üzere temel elektrolitleri de taşır. Sporcular, fitness meraklıları ve sıcak havalarda dışarıda çalışanlar, magnezyumu ortalama bir insandan çok daha hızlı kaybederler. Magnezyum takviye edilmezse kas krampları, aşırı yorgunluk ve hatta fiziksel aktivite sırasında komplikasyon riskini artırabilen kalp ritminde bozukluklar yaşayabilirler. Düzenli egzersiz yapıyorsanız ve açıklanamayan yorgunluk veya kramplar hissediyorsanız, magnezyum performansınızı ve kalp sağlığınızı sessizce etkileyen gizli faktör olabilir. Dördüncü kategori, diyeti çok rafine veya çok yağlı olan kişiler. Modern yeme alışkanlıkları magnezyum eksikliğinin yaygın bir nedenidir. Birçok kişi her gün et ve balık yiyorum, çok iyi besleniyorum, o yüzden nasıl besin eksikliği çekebilirim diye düşünür. Gerçekte tükettiğimiz şeylerin çoğu rafine pirinç, beyaz unlu mamuller, kızarmış yiyecekler, şekerli içecekler ve işlenmiş atıştırmalıklar dahil olmak üzere boş kalori gıdalardır. Bu yiyecekler enerji sağlar ve kilo alımına yol açabilir, ancak çok az magnezyum içerirler. Magnezyumun gerçek kaynakları tam tahıllar, kuru yemişler, baklagiller ve koyu yeşil sebzeler gibi birçok insanın giderek daha az yediği doğal gıdalardır. Sadece çok yemek doğru beslenmeyi garanti etmez. Birçok insan farkında olmadan magnezyum eksikliği çeken bir gizli açlık durumundadır. En sevdiğiniz alışkanlık yemekleriniz vücudunuzu temel bir mineralden mahrum ediyor olabilir mi? Daha endişe verici bir gerçek, magnezyum eksikliğinin kan şekeri veya kolesterol gibi rutin kan testleriyle kolayca tespit edilememesidir. İlk uyarı işaretleri genellikle kas krampları, uykusuzluk ve yorgunluk gibi belirsiz semptomlardır. Bunlar ortaya çıktığında vücut zaten önemli bir açık yaşamış demektir. Kalp sorunları olan insanlar magnezyumu bilimsel olarak nasıl takviye etmelidir? Kalbi koruyan 3 tür gıda esastır. Kalp, vücuttaki en çok çalışan organdır ve bir kez sorunlar ortaya çıkarsa sonuçları ciddi olabilir.
Standart tıbbi tedavilere ve yaşam tarzı iyileştirmelerine ek olarak diyet yoluyla yeterli magnezyum almak, kalp sağlığını korumak için hayati öneme sahiptir. Bir kişi kronik olarak magnezyum eksikliği çekiyorsa, kalp düzensiz atımlara daha yatkındır, bu da kardiyovasküler sorunların ilerlemesini sessizce hızlandırır. Ne yazık ki, kalp sağlığı tehlikede olan birçok birey magnezyum eksikliği çektiklerini fark etmez ve semptomlar kötüleştiğinde ciddi komplikasyonları önlemek için çok geç olabilir. Magnezyum eksikliğini göz ardı etmek, çoğu zaman sağlıklı hissetseniz bile kalbinizi sessizce riske atabilir. Magnezyumun önemini anlıyorsanız sırada ne yapmalısınız? Birçok günlük gıda magnezyum açısından zengindir. Dikkatli seçimlerle bu hayati minerali kolayca takviye edebilir ve kalp sağlığınızı doğal olarak destekleyebilirsiniz. Magnezyum açısından zengin bu üç ana gıda kategorisini unutmayın. Bunlar günlük yaşamınıza dahil edebileceğiniz en basit ve en etkili kaynaklardır. Birinci kategori, kuru yemişler ve tohumlar magnezyumun en basit günlük kaynaklarıdır. Magnezyum takviyesi söz konusu olduğunda kuru yemişler ve tohumlar en uygun ve etkili seçenekler arasındadır. Badem, kaju, çam fıstığı, ceviz, kabak çekirdeği ve ay çekirdeği hepsi doğal olarak magnezyum açısından zengin gıdalardır. Her gün küçük bir avuç kuru yemişin kalp atışınızı stabilize etmeye ve kalp sağlığınızı desteklemeye yardımcı olabileceğini biliyor muydunuz? Örneğin 65 yaşındaki komşum Bay Ahmet'i ele alalım. Kendisi yüksek iş baskısı yaşıyor ve sık sık gece geç saatlere kadar çalışıyordu. Nispeten genç olmasına rağmen sık sık çarpıntı ve göğüs gerginliği hissediyordu. Fiziksel muayene sonuçları endişe verici değildi. Ancak uzun vadeli etkiyi göz önünde bulundurarak diyetini ayarlamasını ve günlük olarak kuru yemiş eklemesini tavsiye ettim. Tavsiyeyi ciddiye aldı. Ofisinde küçük bir karışık kuru yemiş kavanozu bulundurdu ve öğleden sonra ne zaman acıksa bir avuç yedi. 3 ay sonra takip kontrolünde kalp atışının çok daha düzenli hale geldiğini ve göğüs gerginliği ile çarpıntı hislerinin neredeyse kaybolduğunu mutlu bir şekilde bildirdi. Bu iyileşme magnezyumun etkisidir. Kuru yemişlerdeki magnezyum kalp atış hızını düzenlemeye ve kan basıncını düşürmeye yardımcı olarak kalbin üzerindeki iş yükünü azaltır.
Magnezyum, kalp için bir dengeleyici gibi davranır ve kuru yemişler bunu desteklemek için basit, kolay erişilebilir bir araçtır. Sadece besin açısından zengin değil, aynı zamanda çok yönlü ve yemesi de kolaydır. Kuru yemişler atıştırmalık olarak tüketilebilir, salatalara karıştırılabilir veya lapa ya da yoğurt üzerine serpilebilir. Bu da magnezyumu günlük diyete dahil etmeyi kolaylaştırır. İkinci kategori, koyu yeşil yapraklı sebzeler. Bu, en sık göz ardı edilen magnezyum kaynağıdır. Magnezyumun sadece kuru yemişlerde bulunduğunu varsaymayın. Birçok koyu yeşil sebze, özellikle daha koyu renklere sahip olanlar, magnezyum açısından son derece zengindir. Örnekler arasında ıspanak, pazı, karalahana, semizotu ve ebegümeci bulunmaktadır. Bu sebzeler, kalp ve genel sağlık için son derece faydalı olan doğal, bitki bazlı bir magnezyum kaynağı sağlar. Her gün bol miktarda sebze yeseniz bile, kalbinizi koruyan bu gizli magnezyum kaynağını hala kaçırıyor olabilirsiniz. Bir keresinde günlük olarak büyük miktarda sebze yediğini iddia eden bir hastam vardı. Ancak diyetini ayrıntılı olarak sorduktan sonra sebzelerinin çoğunun salatalık, domates ve beyaz lahana gibi açık renkli olduğunu, çok az koyu yeşil yapraklı sebze olduğunu buldum. Zamanla bu derin yeşil magnezyum açısından zengin gıdaların eksikliği, genel sebze alımı yeterli görünse bile kalbi yarı sağlıklı bir durumda bırakabilir. Bu koyu yapraklı yeşillikleri öğünlerinize eklemek basit ve son derece etkilidir. Sote edilebilir, buharda pişirilebilir veya çorbalara ve salatalara eklenebilir. Düzenli tüketim, magnezyum seviyelerini korumaya, kan basıncı düzenlemesini desteklemeye ve genel kardiyovasküler sağlığa katkıda bulunur. Sonuç olarak muayene düşük magnezyum seviyelerini ve düzensiz kalp atışını ortaya çıkardı. Tabağındaki sebzelerin yarısını ıspanak ve pazı gibi magnezyum açısından zengin yeşilliklerle değiştirmesini tavsiye ettim. Birkaç ay sonra göğüs gerginliği ve yorgunluk semptomları önemli ölçüde iyileşmişti. Sadece tabağınızdaki sebzeleri değiştirmek, kalbinizin daha düzenli atmasına ve yorgunluğun azalmasına yardımcı olabilir mi?
Yeşil yapraklı sebzeler sadece magnezyum açısından zengin değil, aynı zamanda potasyum ve antioksidanlar da sağlar. Bu besinler, kan basıncını düşürmeye ve kalbin üzerindeki yükü azaltmaya yardımcı olmak için birlikte çalışarak kardiyovasküler sağlığı doğal olarak destekler. Üçüncü kategori, tam tahıllar ve baklagiller gizli kalp risklerini azaltmak için esastır. Birçok kişi tam tahılların ve kaba tahılların sadece kilo yönetimi için faydalı olduğunu düşünür. Ancak kalp sağlığına faydaları bunun çok ötesindedir. Yulaf, kahverengi pirinç, kinoa, kara buğday, tam buğday ekmeği ve kara fasulye, soya fasulyesi ve nohut gibi baklagiller, hepsi magnezyum açısından çok yüksektir. Günlük beyaz pirinciniz ve rafine gıdalarınız magnezyumunuzu sessizce tüketiyor ve kalbinizi etkiliyor olabilir mi? Modern diyetler genellikle çok rafine edilmiş olup, beyaz pirinç, beyaz unlu pide, ekmek ve beyaz makarna gibi temel gıdaları içerir. Bu sadece lifi azaltmakla kalmaz, aynı zamanda önemli bir magnezyum kaynağını da keser. Bir keresinde uzun vadeli olarak hazır yemeklere güvenen genç bir hastam vardı. Kendisinde 3 yüksek, yüksek tansiyon, yüksek kan şekeri veya yüksek kolesterol olmamasına rağmen fiziksel muayenesi kalp yorgunluğunun erken belirtilerini gösteriyordu. Temel neden kötü bir diyet yapısı ve şiddetli magnezyum eksikliğiydi. Günlük hazır yemeklerini evde pişirilmiş yulaf ezmesi veya kahverengi pirinçle değiştirmesini tavsiye ettim. Birkaç ay içinde magnezyum seviyeleri normale döndü ve çok daha hafif ve enerjik hissettiğini bildirdi. Herkes şunu unutmamalıdır. Magnezyum takviyesi için en iyi yol doğal gıdalardır. Tam gıdalardan elde edilen magnezyum naziktir, biyoyararlanımı yüksektir ve faydalı sinerjik besinlerle birlikte gelir. Kalp sorunları olan dostlar için magnezyum küçük bir ayrıntı değil, sabit bir kalp atışı sağlamada temel bir faktördür. Magnezyum açısından zengin bir diyet, her gün kalbinizi sessizce koruyabilir, haplar veya karmaşık takviyeler olmadan. Özetlemek gerekirse, magnezyum, kalbinizin onsuz yaşayamayacağı mineral korumadır. Ancak ölçülülük önemlidir. Sadece faydalı olduğunu duyduğunuz için hemen büyük şişeler dolusu magnezyum takviyesi almaya koşmayın. Aşırı takviye, ishal ve düşük tansiyon gibi yan etkilere neden olabilir, bu da ters etki yapabilir.
Yetişkinler genellikle gıdalardan günlük 300 ila 400 mg magnezyuma ihtiyaç duyarlar. Buna ulaşmanın en güvenilir ve en güvenli yolu dengeli öğünlerdir. İşte takip edebileceğiniz basit, yüksek magnezyumlu bir diyet planı. Kahvaltı. Bir kase tam buğday yulaf ezmesi, süt veya soya sütü ekleyin ve üzerine küçük bir avuç doğranmış ceviz veya badem dilimleri serpin. Bu kombinasyon, magnezyum, protein ve sağlıklı yağlar sağlayarak kalbinize ve vücudunuza güne güçlü bir başlangıç yapar. Öğle yemeği. Normal temel gıdanızı kahverengi pirinç veya kara buğday eriştesiyle değiştirin. Yanına hafifçe sotelenmiş bir tabak ıspanak veya pazı ve kara fasulye yemeği veya nohut çorbası ekleyin. Bu kombinasyon magnezyum, lif ve bitki bazlı protein sağlayarak kalbinizi ve genel sağlığınızı destekler. Akşam yemeği, buharda pişmiş balkabağı veya fırında tatlı patatesin tadını çıkarın. Yanında zeytinyağlı yeşil yapraklı sebze salatası ve küçük bir porsiyon balık veya yağsız et bulundurun. Bu yiyecekler magnezyum, potasyum ve antioksidanlar açısından zengindir. Bunlar birlikte çalışarak kalpteki stresi azaltır ve sabit kan basıncını korur. Atıştırmalık veya ek. Öğleden sonra aç hissederseniz, küçük bir avuç sade kabak çekirdeği veya kaju uygun bir magnezyum takviyesi sağlayabilir. Şu sözü unutmayın. Sağlık tek bir öğünde elde edilmez, ancak her gün yavaşça, lokma lokma beslenir. Kalp sağlığınız gerçekten her gün yediğiniz sebzelerde, tahıllarda ve kuru yemişlerde gizli olabilir mi? Birçok kişi kalbini korumanın esas olarak ilaçlara dayandığını varsayar. Gerçekte kalp sağlığının çoğu basit günlük seçimlerden gelir. Yediğiniz pirinç, bir avuç kuru yemiş ve bir tabak yeşil yapraklı sebze. Kalp atışınız gerçekten etkilenene kadar dikkat etmeyi beklemeyin. Vücudunuz ince yollarla sinyal veriyor. Magnezyuma ihtiyacım var. Bugün yaptığınız her bilinçli seçim, uzun vadeli sağlığınızın ve canlılığınızın temelini atar. Günlük diyetinizdeki küçük bir değişiklik, yarın daha güçlü, daha sabit bir kalp atışı anlamına gelebilir. Umarım her orta yaşlı ve yaşlı dost, bir kase magnezyum açısından zengin gıda ile başlar ve kalbine adım adım bakar. Peki, bugünkü paylaşımımız sona erdi. Bu videoyu faydalı bulduysanız, lütfen bizi bir beğeniyle destekleyin ve faydalanabilecek yaşlı dostlarınızla paylaşın.
Bilimsel olarak kanıtlanmış, pratik sağlık tavsiyeleri almaya devam etmek için bu kanala abone olmayı unutmayın. Deneyimlerinizi ve ilerlemenizi yorum bölümünde paylaşmanızı da memnuniyetle bekliyoruz. Her yorum veya paylaşım başka bir dosta kalbine ve sağlığına bakması için ilham verebilir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.